Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. altmış üçüncü Bölüm. Uhud Savaşı. Yeryüzünde yürüyen bir şehit.
Andolsun Allah izniyle onları, müşrikleri kırıp geçirdiğiniz sırada size olan vaadini gerçekleştirdi. Nihayet sevdiğiniz şeyi, zaferi size gösterdikten sonra zaaf gösterdiniz. Peygamberin verdiği emir konusunda tartıştınız ve emre karşı geldiniz. İçinizden dünyayı isteyenler de vardı, ahireti isteyenler de. Sonra sizi denemek için onlardan yüzünüzü çevirdi. Kaçıp hezimete uğradınız. Buna rağmen sizi bağışladı. Allah müminlere karşı çok lütufkârdır. Peygamber arkanızdan sizi çağırırken siz durmadan dağa, yukarı kaçıyor, hiç kimseye dönüp bakmıyordunuz. Bundan dolayı Allah size keder üstüne keder verdi ki bu durumlara alışasınız ve daha sonra elinizden gidene ve başınıza gelene üzülmeyesiniz. Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Sonra o kederin ardından Allah üzerinize içinizden bir kısmını örtüp bürüyen bir güven, bir uyku indirdi. Uhud'da müminler zafere yürürken okçuların yerlerini terk etmesinden sonra savaşın tüm seyri değişmiş, Müslümanlar korku ve telaşla geri çekilmişlerdi. Hatta Hazreti Peygamber'in vefat ettiğini zannedenler vardı. Müşriklerin öldüğünü düşündüğü Peygamber Efendimiz ağır bir darbe almış fakat çabucak kendine gelmişti. Düşman çekilir çekilmez ayağa kalktı ve arkadaşlarına kendisini takip etmelerini söyleyerek korunaklı bir nehir yatağına doğru ilerledi. Fakat Peygamber Efendimiz yüzüne saplanan metal parçaları nedeniyle çok acı çekiyordu. Bu yüzden bir müddet durdular ve Ebu Ubeyde birbiri arkasına iki metal parçasını Peygamberimizin yüzünden dişleriyle çıkardı. Bu küçük grup nehir yatağına doğru ilerlerken daha önceden Uhud'a sığınan Müslümanlar onları karşılamaya geldi. Biri uzaktan Peygamber Efendimiz'e benzeyen fakat yürüyüşü daha yavaş olan birini fark etti. Daha sonra baktığı kişinin gözlerinde başkalarıyla karıştırılamayacak olan o parlaklığı görünce arkasındakilere "Gözünüz aydın, bu Allah'ın Resulü" diye bağırdı.
Hazreti Peygamber ona sessiz olmasını söylese de bu haber ağızdan ağza dolaştı. Herkes aceleyle geliyor ve onun yaşadığına bizzat kendi gözleriyle şahit olmak istiyordu. Sevinçleri o kadar büyüktü ki yenilgi sanki bir anda zafere dönüşmüştü. Fakat sevinçle yükselen sesleri yakındaki bir Kureyş süvarisi duymuştu. O, atının üstündeyken peygamberi öldüreceğine yemin eden bir adamdı. Ona peygamberimizin vefat ettiğini söylemişlerdi fakat durumu gözleriyle görmek istiyordu. Tam o sırada Müslümanları duymuş ve vadi yatağına doğru ilerlemeye başlamıştı. Müminler geldiğini görünce ona doğru döndüler. "Ey Muhammed!" dedi Ubey. "Eğer sen kaçarsan ben seni bulamaz mıyım?" Herkes Peygamber Efendimizin çevresini sardı. Ubey'e saldırmak üzereydiler. O sırada Hazreti Peygamber onlara geri çekilmelerini söyledi ve birinin elinden mızrağını alarak öne çıktı. Herkes onun bu cesaretine ve kararlılığına baka kalmıştı. İçlerinden birinin dediği gibi, Allah'ın Resulü bir şey yapmaya kesin karar verdiğinde hiçbir şey onu durduramazdı. Ubey kılıcı havada yaklaştı. Fakat Peygamber Efendimizin mızrağıyla boynundan yaralandı. Bir boğa gibi bağırdı. Neredeyse atından düşüyordu. Fakat dengesini tekrar sağladı ve arkasını dönüp Mekke kampına doğru hızla kaçmaya başladı. Kampta yeğeni ve kabilesinden başkaları da vardı. Ubey kontrol edemediği bir ses tonuyla onlara "Muhammed beni vurdu" dedi. Ona yarasının hafif olduğunu söylediler. Fakat adam bir kere aldığı darbenin çok ağır ve öldürücü olduğuna inanmıştı. Ve bu gerçekten de doğru çıktı. Şöyle haykırıyordu. "Bana seni öldüreceğim dedi. Eğer bir tokat bile atsaydı beni öldürürdü." Bu haber karşısında müşrikler endişelenmeye başladılar. Fakat Ubey kendinde olmadığı için miğferli bir adamı bir başkasıyla karıştırmış olabilir diye düşündüler. Nehir yatağına ulaştıklarında Hazreti Ali bir kayanın kovuğundan su doldurarak Peygamber Efendimiz'e getirdi. Su durgun olduğu için çok kokuyordu. Bu nedenle çok susamasına rağmen Hazreti Peygamber sudan içmedi. Yüzünü yıkadı. Sonra hala düzlüğe yakın olduklarından biraz daha yukarıya tırmanma emri verdi. Önündeki kayanın üstüne çıkıp tırmanmaya devam etmek istiyordu. Fakat o kadar güçsüzdü ki tüm çabasına rağmen çıkamadı. Bunun üzerine Talha yaralı haliyle onu sırtına aldı ve yukarı çıkardı. Peygamber Efendimiz o gün Yeryüzünde yürüyen bir şehit görmek isteyen Talha'ya baksın, dedi. Müslümanlar geçici olarak konaklayabilecekleri bir yere vardıklarında güneş tepeye yükselmişti. Öğle namazını kıldılar. Hazreti Peygamber tüm namazı oturarak kıldırdı. Diğerleri de ona uyarak aynı şekilde kıldılar. Daha sonra kayalığın üstüne bir gözcü dikip dinlenmeye çekildiler. Çoğu derin ve sakin bir uykuya daldı.